Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle çok özel bir konuyu Darryl Anka'nın Bashar kanalı aracılığıyla aktardığı beş evrensel yasayı ele alacağım. Bu yasalar varoluşun temel yapısını anlamamıza yardımcı olacak ve yaşamamıza bambaşka bir açıdan bakmamızı sağlayacaktır. Hadi gelin hemen başlayalım. Beş evrensel yasanın birincisi Sen Varsın yasasıdır. Bu yasa varoluşun kendisine dair en temel gerçekliği ifade eder. Sen varsın ve bu değişmez bir gerçektir. Formunuzu değiştirebilirsiniz ancak varoluşunuzu asla değiştiremezsiniz. Peki neden? Çünkü var olmama diye bir şey yoktur. Tanımı gereği sadece var olan var olabilir. Bu kadar basit. İkinci yasa her şey burada ve şu anda. Mekan ve zaman aslında bilincimizin bir projeksiyonudur. Bu, her şeyin aynı anda var olduğunu ve aslında hepsinin şu anda erişilebilir olduğunu gösterir. Tek yapmamız gereken frekansımızı değiştirmektir. Tıpkı televizyon kanallarının farklı frekanslarda yayın yapması gibi bir seferde sadece bir kanalı izleyebiliriz. Üçüncü yasamız bütün bir ve tektir. Aslında sadece bir şey vardır ve bu bir şey farklı görünse de aynı kaynaktan yapılmıştır. Çünkü bu kaynaktan başka bir malzeme yoktur. Hepimiz biriz ve hepimiz aynı büyük resmin birer parçalarıyız. Dördüncü yasamız ne verirsen onu alırsın. Bu yasa dünyada genelde çekim yasası olarak bilinir. Ancak burada önemli bir detay vardır. İnsanlar bir şeyi çekmek için o frekansta olmaları gerektiğini söylerler. Bu doğru ama eksik bir anlayıştır. Zaten o frekansa yayıyorsunuz. Eğer bir şey hali hazırda tezahür etmiyorsa bu o frekansta olmadığınızdan değil, onu engellediğinizden kaynaklanmaktadır. Olumsuz ve korkuya dayalı inançlar bu engelleri yaratır. Yani mesele bir şeyi çekmeyi öğrenmek değil, zaten çekmekte olduğunuz şeylerin önündeki engelleri kaldırmayı öğrenmektir.
Beşinci yasamız, her şey değişir ancak yasalar değişmez yasasıdır. Bu yasa bize şunu anlatır. Varoluşun sabit yapısında değişim yoktur. Ancak bakış açıları, deneyimler ve inançlar sürekli değişir. Zamandaki hareketimizi bir projeksiyon makinesinin bir dizi film karesinden geçmesiyle oluşan hareket illüzyonuna benzetebilirsiniz. Her bir an yeni bir çerçevedir ve bu çerçevede farklı bir tercih yapabiliriz. Duygularınız sizin için neyin doğru olduğuna dair inancınızı ve bu inancın hangi zaman dilimlerine geçiş yaptığınızı nasıl etkilediğinizi gösterir. Tıpkı bir film şeridinde olduğu gibi her an farklı bir kare seçebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, beş evrensel yasa şunu hatırlatıyor. Bizler yaratıcı bir bilincin parçalarıyız ve yaşamımızı kendi frekansımızı yükselterek dilediğimiz şekilde dönüştürebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olun lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.